Ateşin karşısında durduğunda fark ediyorsun. İnsan aslında hayatında çözmeye çalıştığı şeyin kendisi olmadığını. En derin yorgunluk çoğu zaman kendi hikayemizden değil, bize yüklenen hikayelerden geliyor. Ve ateşin dili çok dürüst. Bizim gibi dolandırmaz, süslemez, bahane üretmez. Ne yanması gerekiyorsa, ne artık taşınmayacak kadar eskiyse önce onu gösterir. Çünkü ateşin önünde insanın savunmaları erir. Güçlü görünme, idare etme, bozmayayım diyen o öğrenilmiş roller suya düşer. İşte o anda çıplak gerçek kalır. Bazen taşıdığımız yükler bize ait değildir. Aileden, atalardan, eski ilişkilerden, çocukluktan, bir yerden üzerimize yapışmış. Ve biz yıllarca kendi sorunumuz sanıp çözmeye çalışıyoruz. Ateşe bakınca bunu çok net gördüm. Dışarıda yanan odun değil, içeride tuttuğum ve adına benim dediğim bütün fazlalıklar yanıyordu sanki. İnsanın içsel dönüşümü işte böyle başlıyor. Ne sana ait değilse onu fark ederek. Ne sana aitse onu sahiplenerek. Ateş insanı kendine geri çağırır. Buraya bak der. Kaçtığın yer burası ve sen baktığın anda bir şey çözülmeye başlar. Bu yüzden dönüşüm hep sessizdir. Dışarıdan kimsenin görmediği bir yerde olur. Bugün Tromsø'da ateşe bakarken içimden şu geçti. İnsan hayatını değiştirmek için mucizeye ihtiyaç duymaz. Gerçeğe bakmaya cesaret ettiği bir an yeter.